Hanımlar, yeni partilerden kaç tanesini sayabilirsiniz?
AK Parti. Gerçi yeni değil ama. <laughs>
Ben hiçbirini sayabileceğimi düşünmüyorum.
Ben de.
Çünkü öyle iktidara geçebilecek henüz hiçbir parti yok daha.
Yeni parti kuran liderleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence en iyi karar aldılar. Çünkü gittikleri yol yol değildi açıkçası.
Destekliyor musunuz hareketlerini?
Hareketlerini destekliyorum ayrılanların.
Asla.
Ama şöyle bir şey de var. Çok geç kaldılar. Fazlasıyla geç kaldılar. Ülkeyi zaten çekebilecekleri kadar bok çukuruna çektiler.
iki bin yirmi üçte meclise girebileceklerine inanıyor musunuz bu yeni partilerin?
Yani ben şahsen e, Ümit Özdağ'ın girebileceğine inanıyorum ama diğer partiler hakkında bir şey diyemem.
Benim öyle hani çok bir görüşüm yok açıkçası. Girebileceklerini pek fazla düşünemiyorum. Çünkü e, günümüzdeki büyüklerimiz olsun, A K P'li büyüklerimiz, bunlar onları bastıracaklardır yeterince.
Arkadaşlar, yeni partilerden kaçını sayabilirsiniz?
Abi sevilecek gibi değiller. Değiller yani, sevemem ben.
İsmen biliyor musunuz hangi partiler kuruldu son dönemde?
Son dönemde biliyordum ya. Hangileri kurulmuştu?
Bir Türkiye İşçi Partisi var o kadar. Benim
Anavatan Partisi var bir tane.
Türkiye İşçi Partisi var. <laughs> Başka yok değilim.
Yeni olduğuna emin misiniz bunların?
Ama abi hiçbiri bence sevilmez ya.
Yok, Türkiye İşçi Partisi eskiden kapanıp geri açılan bir şey.
Bir Mansur Yavaş sevilir, gerisi boş.
<laughs> Ekrem İmamoğlu yanar.
Genç Parti var.
<laughs>
Demokrasi Partisi mi ne var? Dur bakayım bir tane daha. <laughs> Sol Parti var, Saadet Partisi var, Vatan Partisi var, Yeniden Refah Partisi var. Türkiye Yeni diyor iki bin yirmi bir.
Bunlar hepsi eski ama Yeni Refah dışında. Yeni Refah dışında.
Daha Anavatan Partisi var.
Doğru düzgün normal partiler bilmiyoruz ki bunları bilelim.
Bağımsız Türkiye Partisi var. Demokrasi ve Atılım Partisi var. Demokrat Parti var. Demokrasi Sol Parti var.
Bu böyle devam edecek herhalde. Bütün partileri sayacak.
Çok var vallahi. Dur. Ne Muhafazakar Yükseliş Partisi var. Milliyetçi Hareket Partisi var. İyi Parti de sayılıyor.
Peki yeni partiler girer mi sizce? Meclise girerler mi?
Bence giremezler.
Oğlum hiçbir şey yapamazlar.
Bence de bir şey yapamazlar.
Kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Kim girer? C H P girerse C H P veririm ben.
C H P ya da M H P'ye.
M H P. Vallahi
Çok zıt kutuplar bunlar.
O, bilmiyorum ki.
C H P'nin.
<laughs> C H P'ye veririm.
Bir. Ümit Özdağ'ı.
Hangi partiyi kurduğunu biliyor musunuz?
Zafer Partisi.
Aynen. Zafer Partisi bence.
Başka partiye hakim miyiz?
Evet.
Yeni kur... Buyurun.
Ben hakimim de yani.
Ya ben, ben de biliyorum az çok. Hani Muharrem İnce'nin partisi var, Memleket Partisi falan filan. Ama yani bence Ümit Özdağ okey, güzel yani.
Peki yeni kurulan partilerin meclise girebileceğini düşünüyor musunuz seçimden sonra?
Sadece Vatan Partisi belki girebilir.
Düşünmüyorum. Ben düşünmüyorum.
Ama Muharrem İnce'nin girebileceğini düşünmüyorum ben.
Vatan Partisi Doğu Perinçek.
Pardon, Zafer Partisi, Vatan Partisi diyorum, evet.
Evet, ben gireceğini düşünmüyorum.
Yani İYİ Parti var. Bir de Refah Partisi var. İkisini söyleyebilirim diye. Ne? Saadet'i boş ver kanka. İkisi.
Ya ne yapacaksın, karıştırma.
Ha.
Başka?
Abdullah Davutoğlu, Davutoğlu. He, Ahmet Davutoğlu gelmişti. Evet.
Ahmet Davutoğlu. Dur dur bir dakika.
Yok yok.
Yok e, siyasetten kanka bir şey e, yıllardır partideyiz.
abi.
Bak bir şey söyleyeyim mi sana? Ahmet Davutoğlu ismi duyulmayan bir hocaydı. AK Parti sayesinde ismi duyulup sonradan AK Parti sallayan bir adam. Benim gözümde bu. Yani bunu her zaman herkes söyleyebilir. Bunu şimdi iki binden sonra çocuklar söyleyemez. Ben bunu çok görmüyorum. Yanlış anlamayın. Şimdi seksen senesini yani bir dakika. Şimdi diyor ki ülke kötü gidiyor. Ülkenin durumu berbat. Ülkede hiçbir şey. Herkes acından ölüyor diyorlar. Doğru mu? Ben şu an dünya mutfağında on beş milyar maaş çalışıyorum. Bak yaşım benim yirmi altı, on beş milyar maaş çalışıyorum. Yanlış anlamayın. Ben de on altı yaşımda telefonum bile yoktu cebimde. Şu anki gençlerin hepsinin elinde telefon, iPhone. Ya şimdi diyecek ki birisi çıkıp ben telefonumu çıkarayım. Ya kardeşim çıkar çıkarma. Eskiden yanlış anlamayın gerçek bunlar. Ya ya aynen biz onları biliriz yani. Biz şimdi adam tutmuş iPhone on biri var. Benim niye on ikim yok? Olmaz kardeşim, çalışacaksın. Bak ben yedide kalkıyorum, işime gidiyorum, ekmeğimi kovalıyorum. Ya nerede kanka? Ne iş? Ne iş yapıyorsun?
C N C Torna.
E, ne işi mesela o?
Abi tor, tabi tor kazanıyorum abi. Allah'a şükür telefonum da var abi.
Ha, tamam niye yani bu ülkenin halini niye beğenmiyorsun o zaman sen?
telefonum Abi ülkenin halini niye be beğenmeyelim ki?
Abi her şeye zam geliyor. Niye
Abi şimdi bak, bak şimdi abi dinle.
Maaşı var.
Abi bak Bu telefon, bu telefon Türkiye'de beş bin lira, Dışarıdan iki bin liraya geliyor.
Aynen. Ne?
Biz bunun üstüne üç bin lira.
Telefon mevzusu ayrı kardeşim, sen de üret.
Abi, yüz lira, bu ayakkabı yüz lira, burada altı yüz lira.
Biz üretemiyoruz.
elli yıl önce üretti.
Bak.
Bu ayakkabıyı kırk beş yıl önce üretti.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi sana? Sen, oğlum bak kafanı bak sikerim bak.
Sen de üreteceksin ki olacak bir şey. Senin, senin kırk beş elli yıl önce üretilen şeylerin durduruldu.
Art tartış yap.
Nerede
Boş verelim. Dediğimiz bu yani. Bizim demek istediğimiz bu. Yanlış anlamayın. Herkesin görüşüne saygımız var. Ben yirmi yirmi altı yaşındayım. on beş milyar çalışabiliyorsun bu ülkede. Herkese çalışabilir. Herkese bu paraları alabilir yani. Burada asgari ücret dört milyar. Ben temizlikçiyim diyor adam. Yapma kardeş.
Gençler mi iş, gençler mi iş beğenmiyor?
Bir, bir saniye. Gençler nasıl biliyor musun şimdi? Yanlış anlamasın bu kimse. Gençleri de severim. Yani canları hızlı kaynıyor şu an. Şu anki gençler bizden daha genç. elli kişi ona inanıp gidiyor. Böyle olmaz. Öyle değil mi kardeşim ya? Ya olabilir bak. AK Parti'nin yüzde yüz doğru demiyorum ben sana. AK Parti'yi savunmuyorum.
Tarih bilgin ne kadar senin? Ona göre konuşuyorum. Tarih bilgini söyle bana.
Burada AK Parti'yi savunmuyorum.
Tarih bilgini söyle.
Ben AK Parti'yi savunmuyorum.
Yok hayır, bağırmadan konuşalım. Bak şimdi ben size bak.
Bilen
Abi şimdi siz şimdi Türkiye'yi iyi mi diyorsunuz abi?
Bak bir şey söyleyeyim mi sana?
Abi
Bak dine falan bak kanka bak adamın dediği gibi.
abi şu siyaseti dine alet etmeyin. İnsan vallahi dinden soğutuyorsunuz.
Tamam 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 kanka sen söyle. Sen söyle ben dinliyorum.
Abi siz şimdi Türkiye'yi iyi mi diyorsunuz?
Kanka bak nasıl biliyor musun? Yanlış anlamayın. Şimdi seni anlıyorum ben. Şimdiki ortam hızlı. Şurada zengin bir aile çocuğu oluyor. Bahçelerde oturuyorlar. Oradan geliyor burada arkadaşına da şekil yapıyor, seni küçük düşürüyor. Sen de diyorsun ki bu ülkenin hali niye böyle?
Abi hayır, alakası yok. Şimdi bizim milletimiz burada yüz lira için sekiz saat çalışıyor. Adam dışarıda beş euro için yarım saat çalışıyor. beş euro ile yüz lira eşit.
Kanka bak bir şey söyleyeceğim. Peki bak kardeşim dediğine bir yerden bir şey söyleyeceğim. Doların bu kadar çıkması yani bu ülkenin iyi gittiği halde kötüye düşürmektir kardeşim. Biraz ülkemizin arkasında duralım. Ben anlıyorum seni. on beş milyon kötü bir durum.
Abi şimdi ülkenin abi ülkenin arkasında duruyoruz da.
Ama ülkeyi bu hale getiren biziz kardeşim. Yanlış anlama, kimse değil.
Abi biziz de bu ülkeyi böyle hale getiren.
Yani adam ne yapıyor? Adam bak Türkiye Cumhuriyeti'ni araştır. Asgari ücreti yüzde kırk zam yapılan bir tarih söyle bana. Bu tarih. Yüzde kırkından zamma girdik kardeşim. Yanlış anlamayın.
Bak sana bir şey diyeyim mi?
He. Evet.
Ee, şöyle söyleyeyim sana. Bülent Ecevit'in zamanında, bak Bülent Ecevit'in zamanında neydi ben sana söyleyeyim.
Yani.
Memurlar maaşı verilmiyordu.
Abi.
Verilmezdi. Ya paramız yok derdi. Memurlara bir kuruş para verilmezdi.
Seni de anlıyorum. Geçmişi bilmiyorsun. Bununla seni sorgulamıyorum da.
Heh.
Abi
Ama geçmişi de bir araştır kardeşim yani.
Abi benim babam bundan yirmi yıl önce tamam mı milyonerdi.
Evet.
Parasını kaybetti.
Evet.
Ben yani neyin ne olduğunu iyi biliyorum.
Kardeşim yine çıkarsın. İnşallah Allah gönlüne göre verir. Allah yine çıkarır. Ama bunu adam demiyor ki bu adam fakirleştin demiyor.
Arkadaş da bilir. Arkadaş da bilir. Bak şey zamanında e, Kemal, bak kardeşim sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka yapma ya.
Kemal Kılıçdaroğlu'nun zamanında S S K başkanıyken sabah gece bir giderdik, sabahlara kadar kuyruk beklerdik. E, S S K'da sıra beklerdik.
Abi hiç bilmiyoruz ya yeni kurulan.
Gündem takip ediyor musunuz?
Ediyoruz, Ahmet Davutoğlu'nun partisini biliyoruz bir tek. Biliyorum ben yani.
İsmen biliyor musun?
İsmen bilmiyorum.
Gelecek Partisi.
Bir Deva Partisi var Ali Babacan. Başka bilmiyorum.
Hiçbirini saymam. Ben AK Parti'den başka birini tanımam. Baba Tayyip gelsin, başka bir şey istemiyoruz.
Siz aynı fikirde misiniz?
Ben aynı fikirde değilim bu arkadaşla beraber. Tayyip ben diyorum bu sene gider yani. Bu sene Tayyip kazanamayacağını ümit ediyorum. Tabii şimdi neyin ne olacağı da belli değil. Sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz de.
Baba Tayyip gelecek. Baba Tayyip onun Allah'ına kurban. O olmadı mı bu ülkeyi aşamaz. Ondan başka kimse yönetemez bu ülkeyi.
Karşısında durabilecek bir lider var mı gördüğünüz?
Kimseyi görmüyorum. Hepsi sıfır. Mansur Yavaş'mış. Kemal Kılıçdaroğlu'ymuş. Oymuş buymuş. Baba Tayyip'ten başkasını tanımam ben. Sen beni at, izlesin beni Baba Tayyip.
Kazanacak mıdır sizce tek?
Dövmesini yaptıracağım buraya biraderim, dövmesini. Hastayım, aşığım ben o adama. Harbi aşığım.
Nasıl? Hiçbirini bilmem. Ben yurt dışında yaşıyorum. Ama şu an Türkiye'de olan şeylerden hiç mutlu değilim. Ülkemin battığını görüyorum.
Mutlu değilim yani.
Dışarıdan Türkiye ekonomisi nasıl görünüyor?
Ekonomi bitmiş halde yani. Hani bir sigaranın bile otuz lira olması, ben Almanya'da yaşıyorum. Bir sigaranın yedi euro olmasına rağmen buraya geldim görüyorum yani otuz lira bir sigara. Hani hiç normal göremiyorum. Bir yerde bir su içiyorsunuz artık. Ekmek, ekmek, ekmek. İnsanların ihtiyacı bir ekmek iki buçuk lira, üç lira olamaz ya.
Ve asla şey Türkiye parasıyla o Alman parası asla karşılaştırılmamalı yani. Bizim orada yedi euro aldığımız hani burada otuz, orada otuz euro değil. Hani birim fiyatını hep karşılaştırıyorlar. O en büyük yanlış orada yapıyorlar yani. Benzin üç euro oldu. Hala oraya ucuz geliyor. Türkiye'de yirmi iki lira. Ben şu an araba kiralamaya bile çekeceğim yani. Mümkün değil orada.
Bir, bir, bir mazotun yirmi iki euro olduğunu bir düşünün. yirmi iki euro bir mazot olamaz ki ya. İnsanlar üç euro olduğu için on yılın son on yılın en son şey yani ilk defa böyle bir zam geliyor. Tüm insanlar ayağa kalktı, protesto yapıyor Almanya'da. Ve burada millet artık normal karışıyor. Bu normal olmayan bir şey.
Bence Türklerin hiçbiri hakkını savunmayı bilmiyor.
Türkiye'de ne yanlış sizce peki? Türk insanı nerede yanlış yapıyor?
Ee, Türk insanı bence kendi hakkını savunmayı bilmiyor. Yani bizim gördüğümüz en büyük şey bu.
Kardeşim, yeni kurulan partilerden kaçını sayabilirsin?
Sayamam.
Siyasetle ilgin yok.
Siyaset AK Parti falan var sadece. AK Parti'yi sevmiyorum.
Kime oy vermeyi düşünüyorsun?
C H P abi, kime vereyim başka? Kanka H D P, H D P ülkücü yeri kanka. H D P ülkücü yeri kanka.
Gerçekten Avrupa Türkiye'yi kıskanıyor mu?
<laughs> Sadece gülmek istiyorum. Hiçbir şey demek istemiyorum. Gülmek istiyorum.